Hello children, how are you today? I am fine, thank you. Okay, today we will solve the English exam. Bugün biz e, İngilizce testini çözeceğiz. Deneme olduğumuz İngilizce testinin sorularını çözeceğiz birlikte. Let's start. Birlikte başlayalım. Read the story. Choose the correct word next to the number one to five. Hikayede boş bırakılan yerlere en uygun seçeneği seçeceğiz birinci ve beşinci sorular için. Önce bir hikayemizi okuyalım. The library is in Green Street in Jim's town. He often goes there with his Aunt Lily. This morning Jim wants to get two new books from the library and then I need to buy some rice and some blah blah. Hemen birinci soruya bakıyorum. Ne diyor? Ee, and then I need to buy some rice and some pencil, carrots, school bus. Ne olacak? Rice dediği için rice neydi? Pirinç. O yüzden hani meyve sebzeyle alakalı, yiyecekle alakalı bir şey olması lazım. Ne yapacağız? O zaman cevabımız B, yani B seçeneği olacak. O yüzden cevap ne? B, carrots. Aunt Lily says, where do you go to buy food? Aunt Lily demiş ki, e, yiyecek almak için nereye gidiyorsun? Jim asked to the, Jim'e sormuş, to the, nereye gitmesi lazım? Street, bus station, library or supermarket. Nereye gitmesi lazım bir şeyler satın alması için? Supermarket. O yüzden iki D, iki D olacak. We must go there after the library. I would like to see a film at the. See a film. Sinema izlemek, film görmek istiyorum, film izlemek istiyorum diyor. At the, nerede izleyebilir? Sinema, bank, home, car park. Evet, sinema olacak. At the cinema. Sinemada film izlemek istiyorum diyecek. O yüzden üçüncü sorunun cevabı da A seçeneği olacak. Ee, we are having an exciting and busy day in town today. Jim says after the film, can we go to the blah blah to play badminton? Badminton oynamak için gideceklermiş. Oynayabilir miyiz diyor. Nerede oynanır? Swimming pool, restaurant, sports center, shop. Sports center C seçeneği olacak. Dördüncü sorumun cevabı C.
Son soruma bakıyorum metindeki. No, sorry. You must go home and do your blah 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 Aunt Lily says. Hayır, üzgünüm, eve gitmelisin ve ne yapmalısın? Books, bike, homework, ball. Homework değil mi? Do homework. Ödevini yapmalısın. Eve gitmelisin ve ödevini yapmalısın. Yani birinci sorumun cevabı B, iki D, üç A, dört C, beş C. Sonra burada bir tane map var, yani haritamız var değil mi? Look at the map and answer the questions. Soruları haritaya göre cevaplayacağız. altıdan dokuza kadar. altı dokuz arası soruları böyle cevaplayacakmışız. Şimdi baktık. The toy shop is the school. Toy shop burada, school burada. Ne yapacağım? Nasıllar? Between, next to, opposite, behind. Ne olacak cevabı? Between değil mi? Yanında. The toy shop is next to the school. Yanında. Hemen yedinci soruma bakıyorum. The pharmacy is the bank and the post office. Bank, post office ve pharmacy. Hemen bakıyorum. Nerede bunlar? Bank, post office ve pharmacy. Pharmacy'yi soruyor bana. Yani eczaneyi soruyor. Eczane banka ile post office'i arasında. Arasında neydi? Between değil mi? C seçeneği olacak. The hospital is the shopping center. Shopping center ve hospital'a bakıyorum. Sorry, supermarket. Evet, supermarket, shopping center ve hospital'a bakıyorum. Nerede? Shopping center burada, hospital burada. Nerede? Karşısında değil mi? Karşısında ne demekti? Opposite. Cevabım A olacak. The shop is opposite, e, sorry, the hospital is opposite the shopping center. Sekizinci sorunun cevabı D. Nine. The shop is the bank. The shop is the bank. Shop bankanın neresinde? Hemen bakıyoruz. Shop burada, banka burada. Shop bankanın önünde. Değil mi? Önünde demek ne demekti? Bakıyorum. In front of. Yani dokuzuncu sorumun cevabı da B olacak.
Question ten. David ve Missus Brown'un konuşmaları var. What is her address? Onun adresi ne? There are eighteen flats, nineteen Park Street. She is in class six. This is balcony. E, mantıklı cevabım hangisi oluyor? B seçeneği oluyor. nineteen Park Street. on dokuz numara Park Street'te oturuyormuş. Yani Park sokağında oturuyormuş. E, cevabı o yüzden B oldu. eleven. David, is her hair curly? Ee, onun saçları curly mi? Kıvırcık mı? Missus Brown cevabı ne olacak? She is cleaning it. She likes brown hair. No, she has got long and straight hair. She is beautiful. Şimdi saçından bahsettiği için ne yapacak? Yine saçıyla ilgili bir şey söylemesi lazım. She is cleaning it. Onu temizliyor. Mantıklı değil. She likes brown hair. O kahverengi saçları seviyor. Tamam, saçtan bahsediyor ama bizim sorumuzdan bahsetmiyor. No, she has got long and straight hair. Hayır, onun e, uzun ve düz saçları var. D, she is beautiful. O güzel. O yüzden cevabım, en uygun cevabım hangisi? C, yani C seçeneği. No, she has got long and straight hair. twelve. What does she like doing? Ne yapmaktan hoşlanır? She enjoys reading. She enjoys reading. She, yes, she's got four. Uh, it's not her comic. Uh, she is eleven. Yani mantıklı seçeneği seçeceğim. Şimdi she is eleven, o on bir yaşında. It's not her comic. O onun e, çizgi romanı değil. Yes, she's got four. Evet, dört tane var. She enjoys reading. Kitap okumaktan hoşlanır, e, e, eğlenir, keyif duyar. O yüzden cevabım A seçeneği olacak. thirteen. Does your grandson like reading? E, does your grandson like reading? E, erkek torunun okumaktan hoşlanıyor mu? Yes, he is reading. No, he is at school. No, he doesn't. He likes painting. Yes, he is riding a bike. Yine bakıyorum cevaplarıma. Yes, he is reading. Evet, o okuyor. No, he is at the school. Uh, he is at school. Hayır, o okulda. Uh, no, he doesn't. He likes painting. Hayır, sevmiyor. O boyama yapmayı seviyor. Yes, he is riding a bike. Evet, o bisiklet sürüyor. Doğru cevabı C seçeneği, yani C olacak. No, he doesn't. He likes painting.
fourteen. David ve Missus Brown'un konuşmaları yine devam ediyor. Do you want to listen to so a song, Missus Brown? Ee, şarkı dinlemek ister misin Missus Brown? Yes please, I need a pen. Yes please, I'll, I love listening to song. I love watching T V. I like playing chess. Ee, cevaplarıma bakıyorum yine. Yes please, I need a pen. Evet lütfen, bir kaleme ihtiyacım var. Yes please, I love listening to song. Evet lütfen, şarkı dinlemeyi çok severim. I love watching T V. Televizyon izlemeyi severim. I like playing chess. E, satranç oynamayı severim. O yüzden cevabım, uygun cevabım B seçeneği olacak. Yes please, I love listening to song. Evet lütfen, ben şarkı dinlemeyi severim dedik. fifteen. David ve Missus Brown'un konuşması yine. Has it got a balcony? Balkon var mı? Yes, and it's got a garden too. No, there isn't a lift. It's very quiet. It's very tall. Hemen bakıyorum yine şıklarıma. It's very tall. O çok uzun. It's very quiet. O çok sessiz. Eh, no, there isn't a lift. Hayır, asansör yok. Yes, and it's got a garden too. Evet var. Ayrıca bahçesi de var. Doğru şıkkım A, yani A seçeneği olacak. Balkon var mı diye sordu. Doğru cevabım A oldu. Evet var. Bahçesi de var dedi. sixteen. David, has she got a lot of friends there? Yes, at school. No, her friends isn't at home. Yes, there are lots of children there. She likes children. Şimdi onun çok fazla arkadaşı var mı? Evet, okulda. Hayır, onun arkadaşları, e, evde değil. Evet, orada bir sürü çocuk var. O çocukları sever. Doğru seçeneğim C. Yes, there are lots of children there. Ee, çünkü ne diyor? Has she got a lots of friends there? Orada bir sürü arkadaşı var mı? Evet, orada bir sürü çocuk var. seventeen. David ve Missus Brown tekrar konuşuyor. Can I see a photo of your granddaughter? Ee, torununun bir fotoğrafını görebilir miyim? Yes, she takes a, a lot of photos. Yes, please, I like looking at photos. Yes, look at this one. She is the girl with dark curly hair. She likes taking photos. Yine bakıyorum. Yes, she takes a lot of photos. Kız torununun çocuk, e, fotoğrafını görebilir miyim? Evet, o çok fotoğraf çeker. Evet, lütfen. Fotoğraflara bakmayı severim. Ee, Evet, bak işte burada o e, koyu kıvırcık saçlı olan, o fotoğraf çekilmeyi sever. Doğru cevabım C olacak. Yani C. Yes, look at this one. Evet, bak şuradaki. She is the girl with dark curly hair. O e, kıvırcık koyu saçlı olan kız. Doctor Short and Paul. What is the matter, Paul? I am having an ice cream. I love swimming. I have got a stomachache. I like eating chocolate. Sorun ne? Ee, Paul, dondurmam var. Yüzmeyi severim. Stomachache, karın ağrım var. I like eating chocolate. Çikolata yemeyi severim. Doğru cevap what is the matter? Genellikle hastalıkla ilgili soruyoruz. Neyin var? Bir sıkıntı mı var anlamında. What is the matter? Neyin var? O yüzden cevabım ne olacak? C olacak. I have got a stomachache. Evet, karın ağrım var. nineteen. Paul, my head hurts. My head hurts. Başım ağrıyor. You must stay in bed. I have got a backache. You can go swimming. You can listen to music. Bakalım seçeneklerimize. Şarkı dinleyebilirsin. Yüzmeye gidebilirsin. Bel ağrım var. Yatakta kalmalısın. Doğru seçeneğim ne olacak? A, yani A seçeneği. Yatakta kalmalısın. Çünkü neden? Başın ağrıyor. twenty. Doctor Short. Have you got a cough? Cough. <coughs> Öksürük. Yes, his name is Ben. No, I haven't. Yes, I have a sister. She's got a cold. Sana diyor ki şimdi öksürüğün var mı? O üşütmüş. Evet, kız kardeşim var. Hayır, yok. Evet, onun adı Ben. Hangi seçenek mantıklı? Tabii ki de B seçeneği. Hayır, yok demesi mantıklı. Çünkü diğerleri bu sorunun cevabı olamaz. twenty-one. I have got a cold. Can I go swimming? E, üşüttüm. Yüzmeye gidebilir miyim? Soğuk, soğuk algınlığım var. Üşüttüm. Yüzmeye gidebilir miyim? Here you are. Buyurun. Okay, thank you. Tamam, teşekkürler. No, you mustn't. Hayır, yapamazsın. See you. Görüşürüz. Doğru seçeneğim ne olacak? C seçeneği olacak. No, you mustn't. I have got a cold. Can I swim? Ee, can I go swimming? Ee, benim e, üşüttüm. Yüzmeye gidebilir miyim? Hayır, yapamazsın. You no, you mustn't.
twenty-two. Paul and Doctor Sh-, Doctor Short. I have got a temperature. Temperature, ateşim var. Must I go to school? Okula gitmek zorunda mıyım? You must listen to your teacher. No, stay in bed. So do I. You can play football. Futbol oynayabilirsin. Ben de. Yatakta kal. Hayır, yatakta kal. Ee, öğretmenini dinle. Ne olacak cevabımız? B seçeneği olacak. I have got a temperature. Must I, e, must I go to school? Ateşim var. Okula gitmeli miyim? No, stay in bed. Hayır, yatağında kal. twenty-three. You can read a book. Kitap okuyabilirsin. Swimming pool, car park, in the library, bank. Nerede kitap okuruz genelde? In the library, değil mi? Doğru seçeneğim C olacak. And twenty-four. People need this to take a photo. İnsanlar ihtiyacı vardır. Need, ihtiyaç. Fotoğraf çekmek için buna ihtiyacı vardır. twenty-five. Last question. Son sorumuz. When you are in the library, you be quiet. Ne yapmalısın? Kütüphanedeyken sessiz olmalısın. Can, mustn't, e, mustn't, have, must. Ne yapacağım? Olmalısın dediği için, bu bir kural olduğu için must seçeceğim. When you are in the library, you must be quiet. Kütüphanedeyken sessiz olmalısın. Sorularımızı çözdük, bitirdik. Umarım çok doğrunuz vardır ki ben inanıyorum. Hepsini doğru yapmışsınızdır. Yanlışlarınız da gözden kaçmıştır. Please stay home. Evinizde kalın. Her videoda söylüyorum bunu. Ama evinizde kalın. Kendinize çok iyi bakın. See you other lesson. Take care. See you.